Resesyon terimi, iktisat alanında kullanılan bir terimdir ve genellikle ekonomik durgunluk veya gerileme dönemini ifade eder. Bir ülkenin veya küresel ekonominin belirli bir süre boyunca büyümeden, üretimde azalmaya ve genel ekonomik faaliyetlerde yavaşlamaya girdiği bir dönemdir. Resesyonlar genellikle şirketlerin üretimlerini azaltması, işsizlik oranlarının yükselmesi, tüketimin düşmesi, hisse senedi piyasalarında düşüşler, faiz oranlarının düşmesi gibi belirtilerle kendini gösterir. Bu dönemlerde genellikle ekonomik büyüme oranı negatif bir değere sahiptir. Resesyonların nedenleri çeşitli olabilir. Örneğin, finansal krizler, büyük ölçekli iflaslar, ekonomik balonların patlaması, doğal afetler, politik istikrarsızlık gibi faktörler resesyonlara yol açabilir. Ayrıca, ekonomik aktivitelerdeki genel durgunluklar da bir resesyonun belirtisi olabilir. Resesyonlar genellikle ekonomik döngülerin doğal bir parçasıdır. Ekonomik durgunluk dönemlerinden sonra genellikle toparlanma ve ekonomik büyüme dönemleri gelir. Ancak resesyonlar, işsizlik, gelir kaybı ve diğer ekonomik zorluklar gibi olumsuz etkilerle birlikte gelebilir. Türkiye resesyona girerse ne olur? Resesyon nedir? Resesyon olursa ne olur? Resesyon örnekleri. Resesyon olursa ne olur? Resesyon sonrası ne olur sorularına şu maddelerle cevap verebiliriz. Reel gayri safi yurt içi hasıla gerileme eğilimine girer, işsizlik artar. Ücretler düşer, gelir dağılımında bozulma görülür. Üretim seviyesinde düşüş görülür, şirketler küçülmeye başlar. Resesyonda yatırımcı ne yapmalı? Resesyona dayanıklı sektörlerde hisse senedi yatırımı yapmayı düşünün. Bunlar temel gıda maddeleri, sağlık hizmetleri, kritik teknoloji, enerji ve su temini, onarımlar ve hatta atıştırmalıklar ve şekerlemelerin yer aldığı keyif sektörleri gibi temel mal ve hizmetleri sağlayan işletmeler olacaktır.